19. yüzyılda Anadolu'da yetişen Şeyh Abdurrahman Tahi Kuddise Sürruh Hazretlerinin halifesi ve Şeyh Muhammed Diyauddin Kuddise Sürruh Hazretlerinin şeyhi olan Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sürruh. Müderrislik yıllarında etrafında büyük alimler olmasına rağmen o hepsi için üstad ve muktedabih konumundaydı. Bölgede ilmi meselelerde herhangi bir müşkilat vuku bulduğunda sürekli kendisine müracaat edilirdi. Ciltler hacminde olan fıkıh kitapları onun ezberindeydi. Kendisi Şafii fıkhında müçtehidül fetva derecesine haizdi. Tasavvufu lüzumlu görmesine rağmen ilimde fevkaniyet gösterdiği için bir türlü bölgede bilinen mürşitlerden herhangi birine intisap etme hususunda kalbi mutmain olamıyordu. Çok mürşit aradı. Birçoğuyla haşır neşir oldu. Kendisinde var olan üstün meziyetlerden dolayı bir türlü mürşidini seçemiyor. Buna da çok üzülüyordu. Kendisi defalarca şunu söylerdi. Nefs bir mürşidin terbiyesinde ıslah edilmediği müddetçe sadece ilimle ıslah olmaz. Bazen kendi kendine teselli ederek benim nasibim müderrislik yapmamdadır. O benim nefsimi terbiye etmektedir diye düşündüğü halde mürşit arayışından hiç vazgeçmedi. Abiri köyünde resmi müderrislik yapan Şeyh Fethullah Verkanisi Hazretleri 2 haftada bir Bitlis'e annesini ziyarete giderdi. Mübarek anneleri çok mütedeyyine bir hanımdı. Bitlis'e gelen her şeyhi mutlaka ziyaret eder ve onun sohbetinden istifade ederdi. Bir gün Şeyh Hizani lakabıyla meşhur Seyyid Sıbgatullah el-Arvasi Kuddise Sürruh Hazretleri irşat maksadıyla Bitlis'e geldi. Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sürruh Hazretlerinin mübarek anneleri de onu ziyaret etti. Şeyh Fethullah Abiri köyünden Bitlis'e geldiğinde annesine "Şeyh Hizani gelmiş, ziyaret ettin mi?" diye sordu. Annesi, "Evet, ziyaretine gittim" diye cevap verdi. Şeyh Fethullah, "Peki ne sohbet etti?" deyince annesi, "Oğlum, çok meşayih Bitlis'e geldi. Onları ziyaret edip sohbetlerinden istifade ettim. Fakat Şeyh Hizani pek sohbet etmedi. Sadece şunu emretti. Kim İslam'dan neyi biliyorsa onunla amel etsin. Bu söz beni çok etkiledi. Daha önce buna o kadar riayet etmiyordum. Bazen ihmal edebiliyordum. Şimdi şeriatten ne biliyorsam hepsini yapıyorum" dedi.
Annesinin bu sözü Şeyh Fethullah Verkanisi Hazretlerine çok tesir etti. Şeyh Fethullah Verkanisi, annemin halini değiştiren bu sözün sahibi mutlaka büyük tasarruf sahibidir diye düşündü. Gavs-ı Hizani, Seyyid Sıbgatullah el-Arvasi Hazretlerinin muhabbeti Şeyh Fethullah'ın kalbine tam oturdu. Anladı ki nefsi onun eliyle yüksek derecelere erişecekti. Daha o günlerde çarşıya çıktığında Gavs-ı Hizani'nin beldesi olan Hizan'dan gelenlere bakar, onları ehli kalp bilirdi. Hatta merkeplerini bile zikir ettiğini hissederdi. Kader o ki Şeyh Fethullah daha Bitlis'teyken Seyyid Sıbgatullah el-Arvasi Kuddise Sırrı Hazretleri vefat etti. Şeyh Fethullah Kuddise Sırrı Hazretleri Gavs-ı Hizani'den nasip alamadığı için çok üzüldü. Gavs-ı Hizani'nin taziyesine gittiğinde nasibini Gavs-ı Hizani'nin halifelerinden birinden alacağını hissetti. İstihare neticesinde Seyyid Sıbgatullah el-Arvasi Kuddise Sırrı Hazretleri'nin dört halifesinden biri olan Şeyh Abdurrahman-ı Tahi Kuddise Sırrı Hazretlerine intisap etmesi gerektiğini anladı. Bunun neticesinde Şeyh Abdurrahman-ı Tahi Kuddise Sırrı Hazretlerine intisap etti ve seyr-i sülûküne başladı. Şeyh Abdurrahman-ı Tahi Kuddise Sırrı Nurşin'e yerleştiğinde Şeyh Fethullah Hazretlerinden hem sülûk hem de tedrisatı için evini Nurşin'e getirmesini istedi. Seyda-i Tahi'nin oğlu Hazret Diyauddin şöyle rivayet eder. Babam Şeyh Fethullah'ın evinin Nurşin'e gelmesini çok istiyordu. Evinin Nurşin'e getirilmesi kararlaştırıldıktan sonra babam birkaç kişiyi Şeyh Fethullah'ın evini taşıması için Abiri köyüne gönderdi. Eşyaların Nurşin'e girişini uzaktan seyreden Seyda üzüntülüydü. Seyda'ya, "Efendim, siz Şeyh Fethullah'ın evinin Nurşin'e gelmesi konusunda çok istekliydiniz. Ama şimdi sizi çok üzüntülü görüyorum. Bunun hikmeti nedir?" diye sorduğunda Seyda Hitayi'nin Kuddise Sırrı cevabı şöyle oldu. Şeyh Fethullah çok büyük bir alimdir. İslam aleminin onun ilmine ihtiyacı var. Korkum kendisini tam tasavvufa verip ilmi tedrisatı ihmal etmesidir. Bu durumda Allah'a karşı sorumluluk oluşur. Benim sıkıntım bundandır, dedi. Şeyh Fethullah Nurşin'e yerleştiğinde tasavvufla beraber ilim tedrisatını hiç ihmal etmedi. Hatta Nurşin'i ilimle doldurdu. Hazret birkaç gün sonra babasının çok huzurlu olduğunu gördü. Çünkü korktuğu olmamış, Şeyh Fethullah'tan beklentisi yerine gelmişti. Üstadı Seyda-i Tahi Kuddise Sırrı gördüğü ve yaşadığı tüm olağanüstü durum ve manevi hallerini Şeyh Fethullah ile paylaşırdı. Hatta bazı saliklerini ve oğlu Hazreti Diyaeddin'i dahi tasavvuf dersleri için ona gönderirdi.
Abdurrahman-ı Tai Kuddise Sırruh vefat edeceği zaman oğlu Muhammed Diyauddin Kuddise Sırruh Hazretlerini üzüntülü ve ağlamakta olduğunu görüp sebebini sordu. Oğlu Muhammed Diyauddin Kuddise Sırruh şöyle dedi. Efendim, insanın babası büyük tüccar olur da onun mirasından istifade edemezse ondan daha acı şey olur mu diye üzülüp ağlıyorum diye cevap verdi. Bu cevabıyla babasının manevi mirasından bahsetmekteydi. Abdurrahman-ı Tai Hazretleri Kuddise Sırruh, doğru söylüyorsun ama ben seni başkalarının oğlundan ayırt etmedim. Başkasının oğlu yanında nasılsa sen de aynı durumdaydın. Aranızda fark gözetip sana özel muamele yapmadım. Diğerlerinden ayırmadım. Fakat Şeyh Fethullah seni başkalarından ayıracak buyurdu. Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sırruh, hocasının bu işaretini emir kabul edip Muhammed Diyauddin Kuddise Sırruh Hazretlerine özel itina gösterdi. Bir yandan talebe yetiştirirken bir yandan da irşat için köy köy dolaşan Fethullah Verkanisi kar kış demeden kızağına binip yollara düşüyordu. Bir keresinde kızağına binip Muhammed Diyauddin Kuddise Sırrı Hazretlerine, Diyauddin, bu sefer kızağımızı sen çek diye kızağı çekmesini emretti. Muradı Muhammed Diyauddin Kuddise Sırrı Hazretlerinin nefs terbiyesiydi. Fethullah Verkanisi'nin hocasının oğluna böyle muamele etmesine Abdurrahman-ı Tai'nin diğer talebeleri itiraz ettiler. Bazıları, Muhammed Diyauddin şeyhinin oğludur. Hatırını hoş tutması, incitmemesi, hürmet etmesi lazım olduğu halde nasıl olur da o kızağa binip keyif sürerken şeyhinin oğlu zahmet ve meşakkatle kızağını çekiyor, dediler. Onların bu itirazlarına Fethullah Verkanisi Kuddise Sırrı Hazretleri, Üstadım Seyda-i Tahi oğlunu bana teslim etti ve ben de böyle hareket etmeyi uygun görüyorum. Yok eğer size teslim etmişse bildiğiniz gibi hareket etmekte serbestsiniz şeklinde cevap verdi. Muhammed Diyauddin Kuddise Sırrı Hazretlerini yetiştirmek için büyük çaba harcayan Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sırrı, 4 yıl süre içerisinde Şeyh Diyauddin Kuddise Sırrı Hazretlerini yetiştirip hilafet verdi. Ardında zahiri ilimde yetiştirdiği sayısız alim ve başta Muhammed Diyauddin Kuddise Sırruh olmak üzere halifelerini bırakan Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sırruh, miladi 1899, Hicri 1317 senesinde Bitlis'te vefat etti. Kabri Bitlis vilayet merkezindeki türbesindedir. Allah-u Zülcelal şefaatlerini nasip eylesin.